Hazır ol. Çünkü şimdi sana normalde hiç aklın almayacak kadar bir şey göstereceğim. Ama bir şekilde bunu anlayacaksın deneyimledikten sonra. Eğer şimdi bunu yaparsan, odaklanırsan kendi gerçeğini ilk kez göreceksin. Gerçekten kim olduğunu anlayacaksın. Şu an bir dakika boyunca sadece avucuna bak. Böyle bak. Tamam mı? Bak şöyle. Avucunun içine. Tamam mı? Çizgilere, parmak uçlarına, merkezine böyle tamamen odaklan. Merkezine dik. Böyle gözünü tamamen, tamam mı? Bana bakma. Ben sadece anlatıyorum sana. Ve şimdi bir soru sor. Ben nereden bakıyorum? Dur. Ben nereden bakıyorum? Dur. Ben nereden bakıyorum? Eğer iyice odaklandınsa fark edeceksin. Nereden bakıyorsun? Gözlerinden mi? Zihinden mi? Yoksa hiç düşünmediğin başka bir yerden mi? Dürüstçe hisset. Cevap hep aynı yere çıkar. Ben tek bir noktadan bakmıyorum. Ben her yerden görüyorum. Bu farkındalık geldiği anda perde düşer. Şu ana kadar yaşadığın her şey, travmaların, acıların, depresyonun, her şey, hepsi çöker. Bunu deneyimlediğinde fark edeceksin. O bakışın sahibi beden değil, düşünce değil, kimlik değil, kaynak, saf bilinç, ben varlığı. İçinde gözleyen neyse işte o senin gerçek gücün. O her yerde, her şeyde ve senin içinde. Ama sen onu yukarıda aradın. Yukarıda. Yukarısı da senin içinde. Aşağısı da senin içinde. Takip et. Çünkü daha çok şey anlatacağım.